Meet George Jetson. His boy Elroy. Daughter Judy. Jane, his wife.
George Jetgil. George Jetgil. Kalkma zamanı geldi efendim. George Jetgil, George Jetgil. Kalkma zamanı geldi.
Ha? Ne? Nasıl? Ne var? Ne oldu? Tamam.
Bay George Jetgil lütfen. Kalkma zamanı geldi efendim. Kalkın, kalkın, kalkın.
Tamam. Tamam.
Pekala efendim, daha etkili bir yöntem deneyelim.
Ay.
Size iyi günler dilerim efendim.
Ah, bıktım artık. Bu inatçı çalar saatin sonu geldi. Tıraş olmalıyım. Hadi hadi çalış artık. Evet. Şimdi de saçımızı halledelim. Oh, hayır, yine yanlış düğmeye bastım. Evet, daha iyi. Ayna ayna güzel ayna. En yakışıklı benim, öyle değil mi? Kabul edelim. <laughs> O Elroy. Sana
Kahvaltıyı hazırladığın için sağ ol canım.
Aa baba, yemek pişirmeyi ne zaman öğrendin?
daha ben bir yavru kurtken bir keresinde kampta donmuş yiyecekler sorumlusu oldum ve...
George, hala donmuş yiyeceklerden sorumlusun. Bu yemekler pişmemiş ki.
Ya öyle mi?
Babam süreyi ayarlamadı.
Elroy.
Önemi yok baba. Ben zaten rejimdeyim.
Jetgiller, jetgiller, jetgillere telefon var. Jetgiller.
Ha, telefonmuş. Ben bakarım.
Günaydın George tatlım.
Aa, günaydın Gloria. Tatlım arkadaşın Gloria arıyor. Hani şu sevimli bayan.
Ah, Gloria mı? Ah tanrım, beni böyle görmesine izin veremem. Sabah maskemi takmalıyım. Hemen geliyorum George. Merhaba Gloria. Jane hayatım, çok güzel görünüyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun? Eyvah, Bay Orbit'in elektronik beyinli çılgın yer silicisi geliyor. Daha iyi çalışıyor galiba. Belki de onarmıştır.
Ah, bilmiyorum. Hala bu alete güvenmiyorum. Kendine göre bir aklı varmış gibi.
George, dikkatli ol.
Oh, ay, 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 kes şunu. Oh, ay, oh, ay, oh, oh, ah.
Ho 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 diyorum. Bu işini görür.
Ay. Bir bakalım. Anlamı özelleştirmecilik karşıtı fikir olan 21 harflik bir sözcük istiyorum. Anti özelleştirmecilik oluyormuş. Aa evet, ben de bunu diyecektim. Bir de çapraz bulmaca zor derler. Beyni olan herkes yapabilir. Elektronik beyin tabii. <laughs> Evet.
Saat tam olarak 3 oldu.
Ha, teşekkür ederim.
Önemli değil.
Affedersin. Gitme zamanım. Ah, çok uzun bir gündü. Aşağı indir. Gidiş trafiği nasıl acaba? İşler. Ama bugün trafik çok yoğun doğrusu. En iyisi durup berbere uğrayayım. Belki ben saçlarımı yaptırana kadar trafik de azalır. Merhaba, berber sen misin?
Ve hayır, ben dükkana bakıyorum. O saçlarını kestirmeye gitti.
Aman ne komik. Şimdi komediyi bırak da saçlarımı kes dostum.
Pekala, öyle diyorsan öyle olsun.
Şansa bak, ne komik bir berber.
Evet, önce koltuğumuz gelsin. Şimdi işimize bakabiliriz. Küçük berberlere ne derler biliyor musun?
Evet biliyorum, çırak derler. Şimdi bırak şakayı da saçımı kes artık.
Tabii, hangisini? Bir sürü saçım var da.
Oh, ah tanrım. Ay, ay, ay.
İşte oldu bile. Nasıl oldu?
Fazla kısa olmuş diyebilirim.
Daha iyi, serin tutar. Bir de bu saç jölesini dene bakalım. <laughs>
Oh.
Aa, çok karizmatik oldu. Beğendiniz mi?
Hayır, beğenmedim.
Aa, sizi suçlamıyorum. Hemen kestirmelisiniz.
Ben de bu yüzden geldim zaten.